Birinci felsefesi, gerçeği görmek için inanmaya ihtiyacınız yok. Patrick Jane, gördüklerine güvenmeyen ama gördüklerini en ince detayına kadar inceleyen biridir. Onun için doğrular, inançtan ziyade mantık ve gözlemle ortaya çıkar. Kendisi bir zamanlar insanları ruhsal güçleri olduğuna inandırarak kandırmış olsa da, artık gerçeğe ulaşmak için sahte inançlara değil, keskin gözlem yeteneğine güvenir. Bu felsefe, Jane'in inanmak yerine görmek ve bilmek üzerine kurulu yaklaşımını ortaya koyar. Gözlem, onun için tüm duvarları yıkan bir anahtardır ve olaylara bakış açısını belirler. Bu tutumu yalnızca doğruyu bulmakla kalmaz, aynı zamanda insan doğasının karanlık ve karmaşık yönlerini aydınlatır. İkinci felsefesi, insanları dinleyin ama sadece söylediklerini değil. Patrick Jane, sıradan insan davranışlarının ardındaki duyguları ve niyetleri keşfetmeye dair doğuştan gelen bir sezgiye sahiptir. Bir insanın sadece kelimelerine değil, jestlerine, yüz ifadelerine, hatta sessizliklerine de kulak verir. Ona göre, gerçekler çoğu zaman insanların ağzından çıkan sözlerin ötesinde gizlidir. Jane, ne söylüyor yerine neyi gizliyor sorusunu sorarak gerçeğe ulaşır. İnsan ruhunun derinliklerine ulaşmak için bu yöntemini kullanan Jane, insan psikolojisine dair derin bilgisiyle fark yaratır. Bu felsefe, yalnızca dedektifliğin değil, hayatın tüm ilişkilerinin anahtarıdır. İnsanları dinleyin ama içlerinden geçenleri de anlamaya çalışın. Üçüncü felsefesi, gizemleri çözmenin anahtarı merak ve sabırdır. Jane, yüzeyde gördüğümüzden çok daha derinlerde yatan sırları çözmek için merakın ve sabrın gücüne inanır. Onun için her vaka bir zihin bulmacasıdır ve onu çözmek için sabırla beklerken en küçük ayrıntılara dikkat eder. İpucu ararken acele etmez, en küçük bilgiyi bile dikkate alır ve karmaşık zihin oyunlarına sabırla yaklaşır. Çoğu dedektifin aceleyle gözden kaçırabileceği ayrıntılar, Jane'in dikkatli ve sabırlı gözleri altında aydınlanır. Bu yaklaşımı yalnızca vakaları değil, aynı zamanda hayatı daha derin bir şekilde anlamayı sağlar. Ona göre, aceleci zihinler gerçeği görmekte zorlanır. Çünkü bazı cevaplar, onları aramayı bilen sabırlı kişilere kendini gösterir. Dördüncü felsefesi, acıdan kaçmak yerine onunla yüzleşmek gerekir. Patrick Jane'in hayatındaki en büyük acı, ailesini kaybetmiş olmasıdır. Bu travma, onun hem en büyük yarası hem de adalet arayışında en güçlü itici gücüdür. Jane acısıyla yüzleşmekten korkmaz. Aksine onu anlamaya ve kabul etmeye çalışır. Kaçmak yerine bu acıyı bir güç kaynağı olarak kullanır. İntikam isteği adalet duygusuyla birleşir ve onu Red John'u yakalamaya daha da yaklaştırır.
Jane'in bu felsefesi, yaşanan trajedilerden kaçmak yerine onlarla yüzleşip hayata devam etmenin gücünü anlatır. Acıyı anlamak, kabullenmek ve ondan öğrenmek, bu Jane'in hayata ve insanlara dair derin bir bilgelik geliştirmesine yardımcı olur. Ona göre acıdan saklanmak bir gölgeyle yaşamaktır. Fakat onunla yüzleşmek özgürlüğün anahtarıdır. Beşinci felsefesi, intikam ve adalet arasında ince bir çizgi vardır. Jane, intikam ve adaletin iç içe geçmiş doğasını sık sık sorgulayan bir karakterdir. Ailesini kaybettikten sonra Red John'un peşine düşmesi aslında onun adalet arayışının bir parçasıdır. Fakat bu yolculuk aynı zamanda intikam duygularıyla da beslenir. Ona göre intikam, acıyı dindirmese de adaleti sağlamak için içsel bir dürtüdür. Ancak bu iki duygu arasındaki ince çizgi, Jane'in kararlarını ve davranışlarını şekillendirir. Bazen intikam duygusunun karanlığına kapılmak üzere olur. Ancak adalet duygusunu asla yitirmez. Jane'in bu felsefesi, hayatın her alanında duygularımızla ne kadar dikkatli bir denge kurmamız gerektiğini hatırlatır. İntikam karanlık bir yoldur. Ancak adaletle harmanlanmışsa insanı bir amaca doğru taşır. Patrick Jane, yüzeyde karmaşık zihinlerin izini süren bir dedektif olabilir. Ancak o, insan doğasının en derin, en saklı yönlerine ulaşmayı hedefleyen bir akıl dedektifi, insan ruhunun ince işleyişini çözen bir zeka sanatçısıdır. Kendisini tanıyanların kolaylıkla fark edeceği üzere Jane, yalnızca fiziksel ipuçlarına ya da kriminal kanıtlara bel bağlamaz. O, insanların davranışlarında sakladıkları minik sinyallerde, beden dillerinde, hatta dudaklarından dökülen basit kelimelerde dahi karmaşık hikayeler bulur. Jane'in dünyası gözlemlerle ve sezgilerle doludur. O, suçları çözmek için sıradan dedektiflerin kullandığı araçların ötesinde psikolojik yöntemler kullanır. İşte Patrick Jane'in insan zihnini çözme yolunda başvurduğu beş benzersiz psikolojik strateji. Birinci psikolojik yöntem: soğukkanlılık ve manipülasyon. Jane, suçluları tuzağa düşürmek için soğukkanlı bir manipülatör olarak hareket eder. Onları açığa çıkarmak için en beklenmedik anlarda zihinlerini bulandıracak sözler söyler veya ustalıkla planlanmış tepkilerle onları yönlendirir. Çoğu zaman insanların içindeki gizli korkuları veya suçluluk duygularını yüzeye çıkartarak gerçeği itiraf etmelerini sağlar. Jane'in manipülasyonları insanların zaaflarını sezgisel olarak kullanmasıyla sonuçlanır. Bunu yaparken onların içsel dünyalarını da açığa çıkarır. Bu soğukkanlı yaklaşımı onu suçluların gözünde tehlikeli bir zihinsel rakip yaparken izleyicilere de insan zihninin ne kadar kolay yönlendirilebileceğini gösterir. İkinci psikolojik yöntem: ters psikoloji ve beklenmeyeni yapma. Patrick Jane.
Sıkça ters psikolojiden yararlanarak suçluları ve şüphelileri şaşırtır. Onlara kendi düşündüklerinin tam tersini düşündürmeyi başarır. Yani onlar bir adıma hazırken Jane tamamen farklı bir hamleyle onları dengesizleştirir. Örneğin, suçlunun kendisini aklamak için öne sürdüğü bahaneleri kabullenmiş gibi görünerek onun rehavete kapılmasını sağlar. Bu rahatlamanın etkisiyle gardı düşen suçlu, Jane'in beklediği açıkları vermeye başlar. Ters psikolojiyi ustalıkla kullanarak gerçeği ortaya çıkaran bu yöntem, Jane'in olaylara alışılmışın dışında bir perspektiften baktığını ortaya koyar ve bir kez daha psikolojik stratejilerle sonuca ulaştığını gösterir. Üçüncü psikolojik yöntem, beden dili ve mikro ifadeler okuma. Jane, insan davranışlarını çözümleme konusunda olağanüstü bir yeteneğe sahiptir. Beden dili ve mikro ifadeler onun en güçlü kılavuzlarıdır. İnsanların yüzlerindeki en küçük kas hareketlerini, bakışlarının yönünü ya da ellerinin gerginliğini analiz ederek onların gerçek niyetlerini açığa çıkarır. Öfke, endişe, suçluluk gibi duygular çoğu kişinin saklamaya çalıştığı anlarda bile yüzlerinde belirginleşir. Jane, bu ince detayları adeta bir dedektör gibi yakalar ve suçlunun veya tanığın duygusal durumunu çözerek onlardan gerçeği çekip çıkarır. Bu, ona yalnızca suçluları yakalamada değil, aynı zamanda onların duygusal dünyasına da nüfuz etmede muazzam bir avantaj sağlar. Dördüncü psikolojik yöntem, hipnoz ve ikna tekniği. Patrick Jane'in geçmişinde bir sahte medyum olarak geliştirdiği hipnoz becerisi, onun suçluları ikna etmek veya onlara kendi düşündüklerini söylettirmek için kullandığı etkili bir yöntemdir. Jane, hipnozun doğrudan uygulanmasını kullanmaktan ziyade, onları hipnotik bir konuşma havasına sokarak zihinsel engellerini aşar. Göz teması, yavaş ve etkileyici bir ses tonu ile bir tür hipnoz etkisi yaratır. Bazen karşısındaki kişiye neredeyse gözle görünmez bir telkinde bulunur ve düşüncelerini manipüle ederek onlardan bilgi alır. Jane, bu yöntemle insanları içsel bariyerlerinden sıyırarak onların zihnindeki gizleri açığa çıkarır. Bu yetenek onun olaylara dair bakış açısını çok daha keskin hale getirirken karşısındakilerin zihinlerinde kendi doğrularını sorgulatır. Beşinci psikolojik yöntem, güven sağlama ve samimiyet. Patrick Jane, insanları manipüle ederken veya onlardan bilgi alırken sadece stratejik değil, aynı zamanda samimi bir yaklaşım da sergiler. Onun için güven inşa etmek, bir soruşturmayı çözmenin en kilit adımlarından biridir. Bazen kendi acılarını ya da deneyimlerini paylaşarak karşındaki kişiyi kendisine yakın hissettirir. Bu güven bağı, suçlunun kendisini Jane'e karşı daha açık bir şekilde ifade etmesine sebep olur.
Suçlular, ona kendilerini açtıklarında aslında savunmasız hale gelir ve bu durumda Jane en önemli bilgileri elde etmekte başarılı olur. Onun güven veren tavrı sadece bir dedektifin sorgulama taktiği değil, insan ruhunu anlama yolunda güçlü bir bağ kurma tekniğidir. Patrick Jane bu beş psikolojik yöntemi kullanarak sadece suçların ardındaki gerçekleri bulmakla kalmaz, aynı zamanda insan doğasının derinliklerine dair karmaşık bir portre çizer. Olayları çözmek için fiziksel kanıtlara değil, insan zihninin karmaşıklığına, duyguların karmaşık diline güvenir.